Elif Akkaya geliyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun. Tanıyalım sizi Elif Hanım.
Merhaba Pelin Hanım. Elif Akkaya ben, 42 yaşındayım. Ankara'dan katılıyorum yarışmaya. Aslen Trabzonluyum. Evliyim. 12 yaşında bir kızım var. Özel bir şirkette satış destek yöneticisi olarak çalışıyorum. Hobilerim arasında kitap okumak, kara kalem çizimler yapmak, dikiş dikmek var ve puzzle birleştirmelerini çok seviyorum.
Kara kalem kimlerin resmini çiziyorsunuz?
Ailemden çizdiklerim oluyor. Oda, bulunan ortam, ağaç, doğa, hepsinden elimden geldiğince yapıyorum.
Ha. 500 bin kazanırsanız sizden bekliyorum bir çizim.
Ya 500 bin kazanmak tabii ki herkes kadar ben de istiyorum. Ama buranın enerjisi ve heyecanı farklı. Kendime ve sizlere çok teşekkür ediyorum bu heyecanı yaşama şansını bana verdiğiniz için. Çünkü hayatımda hiç tatmadığım bir farklılık yaşıyorum şu an. İnşallah her şey yolunda gider. Gönlümden geçen rakamlara ulaşabilirim.
Nedir o rakam?
Yani en azından 50 bini görmek istiyorum.
O zaman inşallah hem eğlenelim hem en az 50 bin lira kazanın.
İnşallah.
Başlayalım mı?
Başlayalım Pelin Hanım.
Peki, Elif Akkaya için 3'te 3 başlıyor. Ağrı nerede diye soran bir doktora hangisinin söylenmesi doğru olmaz? A. Başımın arka kısmında. B. Sırtımın yan tarafında. C. Doğu Anadolu bölgesinde.
Ya bu grup sorularından çok korkuyorum. Sürede olduğu için. C şıkkı Doğu Anadolu bölgesinde demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.
İlk yeşili görmüş oldum böylece. <laughs> İnşallah devamı da gelir.
İkinci soru.
Buyurun.
Damlaya damlaya göl olur diyen bir ebeveynin çocuğu üzerinde geliştirmek istediği özellik hangisidir? A. Tasarruflu olmak. B. Dürüst olmak. C. Hayvansever olmak.
Korkutmayan bir soru geldi bu etap için. A, tasarruflu olmak demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım. 1000 liralık üçlemede üçüncü soru.
Üçüncü sorudayız, evet.
Hangi isim Türk müziğinde meşhur bir şarkı ya da türküyü akıllara getirmez? A. Zahide, B. Firuze, C. Berkecan.
C, Berkecan demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.
Yarışmacıları en çok korkutan etabı geçtik. Hani burada bir başarısızlık yaşamak en büyük korkularımdan biriydi. Şimdi biraz daha alıştım ritme. Çok sevindim.
Tamam mı, devam mı?
Devam diyorum.
Haydi bakalım. 5000 liralık üçlemede ilk sorunuz geliyor. Bir kez Tufan Hoca'dan yardım alabilirsiniz. Okuyorum ilk soruyu.
Buyurun.
Belçika'nın başkentiyle aynı ismi taşıyan sebze hangisidir? A. Brüksel lahanası. B. Berlin soğanı. C. Paris marulu.
Korkutmayan bir soru geldi. A. Brüksel lahanası demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. 5000 liralık üçlemede ikinci soru.
Ve Tufan hocamın hakkı da devam ediyor.
Yaşar Kemal'in öykülerden oluşan ilk kitabına adını verdiği Türkiye'nin güney illerindeki yakıcı ve çok bunaltıcı sıcağa ne ad verilir? A. Beyaz sıcak. B. Sarı sıcak. C. Kara sıcak.
Beyaz sıcak olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Güney illerinde olduğu için muhtemelen Yaşar Kemal en çok Adana'yı anlatıyor diye hatırlıyorum kitaplarımda. Sarı sıcak ve kara sıcak arasındayım açıkçası. Bir Tufan hocama danışmak istiyorum ben.
Tamam, Tufan hocamıza dönelim. Hangi şıkkı eleyecek acaba?
Evet, kara kış diyoruz da kara sıcak demiyoruz, değil mi? C şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
B şıkkı sarı sıcak demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım. Bir soru daha bilirseniz 5000 lira kazanıyorsunuz. Üçleme tamamlanacak. Gelsin soru. Hangisi dalından koparıldıktan sonra olgunlaşmaya devam eden klimakterik meyvelerden biri değildir? A. Muz. B. Avokado. C. Limon.
Bu tarz meyvelere klimakterik ismi verildiğini bilmiyordum açıkçası. Ama mantıkla ilerliyorsak muz olgunlaşmaya devam eder. Avokado da öyle. C limon demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum Pelin Hanım.
Bakalım.
3'te 3 yaptınız, 5.000 lira sizin. Tam 3 katı için, 15.000 lira için soruyorum. Tamam mı, devam mı?
Devam demek istiyorum Pelin Hanım.
Üçüncü üçleme başlıyor. İlk sorusu şöyle. Yaptığı işi Trabzon'dan İzmir'e balık götürüp toptan satış yapmak olarak tanımlayan kişinin mesleği nedir? A. Hallaç, B. Madrabaz, C. Kabzımal.
Bir Trabzonlu olarak içinde <laughs> Trabzon geçen bir soruya rastladığım için çok sevindim açıkçası. Hallaç pamukla yapılan bir şey olduğunu düşünüyorum. C. Kabzımal demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
Ha.
Kabzımal meyve sebze satmıyor.
Meyve sebze, evet çok acele ettim.
Evet. Olsun.
Çok üzüldüm, evet.
Sağlık olsun.
Sağlık olsun.
Üzülmeyin. Bence güzel yarıştınız. Herkes hata yapabilir. Bir anda öyle geldi aklınıza. Elif Akkaya teşekkür ederiz 3'te 3'e katıldığınız için.
Hayırlısı olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.